Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Günün mesajıyla sizlerleyim. Bakalım bugünün enerjileri neler? Hep birlikte buna bakacağız. Evet, bugün biliyorsunuz ki kandil, Miraç kandiliniz mübarek olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun her biriniz için. Evet, ettiğiniz dualar ve tuttuğunuz oruçlar, okuduğunuz Kur'anlar yerine ulaşsın inşallah sizler için. Tek temennim bugün bu. Hayırlı kandiller diliyorum her birinize. Evet, bakalım bugünün enerjilerinde neler varmış. Hep birlikte buna bakacağız. Raya merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Bugünün mesajlarına bakacağız. <laughs> Başak merhaba. Buse Nur merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Hayırlı kandiller diliyorum her birinize. Çok teşekkür ederim Aynur. Sizlere de hayırlı kandiller olsun inşallah. Başında bahsettim ama yeni girdiniz. İnşallah Başak. Her şey gönlünüzce olur. Özel ve önemli günlerden bir tanesi aslında. Biliyorsunuz ki kandillerde biz daha fazla bazı ibadetlerimizi biraz daha fazlalaştırıyoruz. Sizler de inşallah bugünü değerlendirin, değerlendirenlerden olun. Hayır, soru cevap değil Raya. Günün mesajına bakacağız ve sonra vedalaşacağız. Günün enerjileri, soru cevapları takip et. Canlı yayınlarda yapıyorum onu. Bazen TikTok'ta yapıyorum, bazen burada. Nerede yakalarsan artık Raya. Hadi bakalım bugün size ne varmış? Bugünün mesajlarına bakalım. İkinci çakrayı verdi bugün. İkinci çakrada sıkıntı olma ihtimali var dedi. Bugün enerji kartımızda çakralar geldi. Şöyle yapabiliriz. Sonra da eril dişili konuşturmasını yapacağız. Şimdi birinci kartımız bugünün enerjisi ikinci çakra dedi burada ve baş melek Ariel'den bahsetti. İkinci çakramız neydi bizim? İkinci, size daha net bilgi aktarayım onunla ilgili. İkinci çakra ile ilgili ne yapmanız gerektiği konusunda en azından sakral çakramız bizim göbeğin altında bulunuyor biliyorsunuz ki. Ve rengi de turuncu arkadaşlar. Bugün turuncu giyinebilir ve turuncuyu biraz daha fazla imgeleme yapabilirsiniz. Canlı bir turuncu giyinin mesela kıyafetlerinizi eğer seviyorsanız ki. Arkadaşlar like'larınızı yapar mısınız? Çok rica ediyorum. Çok önemli çünkü bunlar bizim için. Lütfen beğenilerinizi yapın ve sonra dinlemeye devam edin, olur mu? Özellikle çok çok rica ediyorum sizden.
Evet, turuncu giyinin dedim. Eğer ki canlı giyinmeyi seviyorsanız eğer benim gibi sizler de bugün turuncu giyinebilirsiniz. Ben de bugün turuncu olarak giyineceğim. Şimdi yayını kapattıktan sonra değiştireceğim ben de üzerime ve turuncu imgeleyeceğim. Bugün belki de kolektife uyumlanmak gerek. İkinci çakrada problemler olabilir dedi. Bu neydi peki? Üreme organları ve böbrekler, karaciğeri etkileyen bir çakramız bizim. Oralarda problemler yaşama ihtimaliniz olabilir eğer tıkanıklık varsa çakranızda. İkinci çakranızda dengesiz çalışıyorsa orada bir tıkanıklık söz konusu olabilir ve cinsel içgüdüleri ve arzuları ilişkilerimizdeki varlığımızı temsil ediyor. Ve burada da aslında suçluluk duygusu duyma bu çakrayı tamamen blokaj edebiliyor arkadaşlar. Belki bir şeyle ilgili bir suçluluk duygusu, utanç duygusu duyuyor olabilirsiniz ve bir şeyleri kabul etmemeye yönleniyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız kabullenişe geçmek ve kendinizi sevmek, affetmek çakrayı, sakral çakrayı besler diyor. Yani onun dengeli çalışabilmesi için eğer ki hayatınızda bir şeyleri kabul etmiyorsanız ve hayır ya ben bunu nasıl yaptım veya hazmedemediğiniz, bir türlü kabullenişe geçemediğiniz, sürekli sorguladığınız neyse hayatınızda kendinizle ilgili bile olsa bunu kabullenişe geçmeniz çakrayı dengeler ve bunu bugün aktif etme durumunuz olabilir. Biraz sıkıntı yaşamalar olma ihtimali var ikinci çakrada problem yaşayanlarda. Peki dengesiz çalıştığında neler yaşarsınız? Böbrek ağrıları yaşarsınız. Prostat, cinsel soğukluk olabilir, isteksizlik çok fazla olabilir belki. Regli dönemi, problemli regli dönemleri geçirebilirsiniz. Çakrada sıkıntı varsa eğer ve çok fazla eleştirici olabilirsiniz karşı tarafa ve diğer kişilere hep böyle eleştiriyor olabilirsiniz birilerine. Akik, ay taşı, sitrin, pirit bunları kullanabilirsiniz. Kristal, kuars, kaplan gözü ve kehribar takabilirsiniz onu dengelemek için. Ama ikinci çakrada eğer ki dengesizlik ve tıkanıklık varsa arkadaşlar orada bir sıkıntı vardır ve bu önemli çakralardan bir tanesidir. Lütfen bunu düzeltmeye meditasyonunu ne yapabilirsiniz ve müziklerini dinleyebilirsiniz, düzeltme müziklerini. Devam bakalım, çakrayı geçtik. Evet, şimdi para ası dedi. Bugün parayla ilgili bir durum söz konusu olabilir ve kılıç kraliçesiyle dişiller tarafından keskin bir karar verilebilir. Güçlü kılıç kraliçesi, kraliçe edasıyla güçlü yapıda olan ve bir dişiller tarafından ani net bir böyle keskin bir karar verme durumu söz konusu olabilir ve parayla ilgili de bir maddiyatta ani gelişecek bir durumdan bahseder. Para ası. Parası yani çok fazla para, miras, beklediğiniz bir para, şans oyunlarından, ne bileyim piyango gibi gibi böyle durumlar ani gelişecek bir durumdan bahsediyor sizler için de parasıyla beraber maddiyatta ve parada müthiş bir kazançtan bahsediyor aslında. Bugün belki biraz daha bu tarafa meyilli olma durumunuz söz konusu olabilir. Hesap etmediğiniz yerlerden gelecek paralar, maddi yardımlar diyeyim aslında. O şekilde belki daha net olabilir.
Evet, ilişkilere geldiğimizde ise çok fazla aklınızda ve kalbinizde olan kişiyle ilişkinizin boyutunu bilmiyorum şu an kolektife baktığımız için. Ama birlikte olun ama ayrı olun. Yani o birliktelikte çok fazla dedikodu yapılan dedikodular olduğunu söylüyor ve birilerinin çok fazla sizi konuştuğunu söylüyor. İlişkinizi çok fazla tartışıyorlar. Belki öyle mi böyle mi gibi ön yargı veya birçok alanda bir şeyler çalıştırıyor olabilirler. Ama bu ilişkide bir elinde çiçeklerle ciddi bir teklifle gelme durumu söz konusu. Eğer dönüş bekleyenleriniz varsa aklınızda ve kalbinizdeki kişiden dönüşler olma ihtimali çok yüksek. Bakın eğer sorun yaşıyorsanız, eğer problem yaşıyorsanız o problemleri de bugün için belki de düzeltmek için adım atma, eyleme geçme durumları söz konusu olabilir arkadaşlar. Bakın elinde çiçeklerle geliyor kalbinizdeki kişi sizinle ilgili. Bugünün enerjisi olarak bunu verdi. Gayet de güzel. Evet, beklediğiniz bir durumla ilgili bir sonuçlanma yaşayacaksınız. Ama yüzleşemediğiniz bir durum var. Geçmişle yüzleşmeniz gerekiyor ve burada o yüzleşemediğiniz durum her neyse geçmişte olan, belki de o kabul edemediğiniz durum, belki de bir türlü hazmedemediğiniz durum. Onunla yüzleştiğinizde bir sonuç diyor. Bakın sonuç ve birikim petek kartıyla geliyor. O sonuç sizin olumlu olacak size karşı. Sizin istediğiniz ve sizin beklediğiniz gibi bir sonuç, güzel bir sonuç gelecek aslında sizler için. Ama yüzleşmeniz gereken bir durum var diyor. Yüzleşmekten kaçıyorsanız bir şeylerden lütfen bunun üzerine gidin. Bugün belki de üzerine gitmeniz gerekebilir. Sormaya korktuğunuz, çekindiğiniz, cevabını bildiğiniz ama bir türlü karşı tarafla konuşmaya giremediğiniz her ne varsa bugün belki onlar için adım atmanız gerekebilir. Evet, melek mesajınız peki ne söylüyor size bugünün enerjisiyle? Kılık değiştirmiş iyilik diyor burada. Şimdi sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır diyor. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelik duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven dedi. Şimdi kılık değiştirilmiş iyilik diyor. Bazen şimdi belki eminim ki birçoğunuz belki de çok fazla dua ediyorsunuz, çok fazla istek, çok fazla meleklerinizden istiyorsunuz, evrenden istiyorsunuz, çok fazla bununla ilgili dilek diliyor olabilirsiniz. Şimdi kılık değiştirmiş iyilik, yani bir şeyler aslında ters gibi gidiyor görünse de aslında sizin dualarınızın cevabıymış o. Her şerde bir hayır vardır derler ya. Aynen de şu meleklerin mesajı bugün öyle sizin için. Şer sandığınız şeylerde hayırları yok, çok yakın zamanda göreceksiniz mesajı var. Bekleyin bakalım. Aşkı bugün çağır dedi aşk kartınızda. Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın.
Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumlarınızı göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarının üzerinde çalışın. Doğru tahminleri bilin. Yani böyle günler var ya, enerjiler. İşte bugün yoğun, bugün değil, bugün uzak durun gibi gibi. Bunları her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın dedi. Bugün belki de bir adım atmak gerekiyor ya da bir kapı açmak gerekiyor. Ya da bir ışık yakmak. Durumunuza göre el alabilirsiniz. Neyi yapmak daha doğru olur sizin için? Bugünün enerjileri tam da kolektife bunu verdi aslında. Peki eril dişil ne söylüyor birbirlerine bugün? Eril diyor ki bugün seni arayacağım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için de bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim diyor. Şimdi aramayı unutmuş, boş vermiş, çok umursamayan bir eril var burada. Diyor ki aramayı tamamen unuttum diyor. Şimdi ararsam diyor bana sert çıkacağını biliyorum. <laughs> Ve o yüzden de şimdi aramayı geçiştiriyorum. Sonra arayacağım diyor yani. Çok da buna diyor karar veremiyorum şu an diyor. Bana hesap sormandan korkuyorum çünkü. Gayet de yaptıkları hatanın farkında olan eriller ama hala yapmaya devam eden eriller. <laughs> Böyle de bir durum söz konusu. Evet, peki dişiler ne cevap verdi? Masumiyet. İçimdeki sevgiyi en saf ve masum şekilde sana sunuyorum dedi dişiller. Evet, dişiller kıyamam, hala masum sevgilerdeler. Ama burada da işte çok fazla da önemsemeyip sonradan da ya bana hesap soracak diyen bir eril var aslında. Ne kadar bu masumiyeti hak ediyorlar bilmiyorum doğrusu arkadaşlar. Ona siz karar vereceksiniz kendiniz. Evet, bugünün enerjileri böyleydi arkadaşlar. İnşallah her biriniz için faydalı olmuştur. Güzel bir enerji oldu. Bakın adım atmalar olabilir veya adımlar gelebilir sizlere bugün. İkili ilişkilerde adımları ve eylemleri verdi aslında. Biraz da bugünün enerjisiyle. İnşallah her biriniz için güzel sonuçlar olsun diyelim. Evet, tekrardan kandiliniz hayırlara vesile olsun inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.